Anlatmam derdimi dertsiz insana. Dert çekmeyen dert kıymetin bilemez. Derdim bana derman imiş bilmedim. Hiçbir zaman gül dikensiz olamaz, aman aman, olamaz aman aman, olamaz aman hey.
Çizgi çektim üzerine yılların, yaşanmamış zaman gibi say gitsin. Hicranlarla yürünecek yolların, varsa eğer hesabıma yaz gitsin. Ben gam kervanıyım alışkın gönlüm, umutlar nerede yiterse yitsin. Adanmış bir candır canana ömrüm, dilersen vuslatı haşre koy gitsin. Fırtına kopunca açar mı çiçek, mevsimi geçmeden yâre gül gitsin. Titreyen tomurcuk elinde yürek, istiyorsan rüzgarlara sal gitsin. Kırdığın bu kalpti sevdanı çeken, anlamsız inatla daha yor gitsin. Geriye dönmeyen günlerdir geçen, harca kalanı da biterse bitsin. Kaynaşmadı hislerimiz ne yapsak, söyleme kimseye bari sır gitsin. Hüzün açtı yine dalında yaprak, meyveye durmadan haydi, haydi kır gitsin. Ne düğününde vefa ne bugününde, yak vefasız makberime kül gitsin. Kanımdan desen seç gönül bahçene, susuz toprağımdan, susuz toprağımdan yâre gül gitsin. Yâre gül gitsin. Gül, gül gitsin, gitsin.